Arkadaşlar karşınızda bir video oyun. Şöyle oyun oynuyoruz. Minecraft. Bildiğiniz Minecraft. Evet. Bu arada çoğu kişi bu şeyi kullanıyor. Ya reklam çıkıp duruyor. Çünkü bakın bol bol oyunum var. Yani değil mi? O yüzden yani. O yüzden çok fazla reklam çıkmaya başladı. Şöyle hemen. Evet, evet oluştur. Evet, şu anda hemen şu yatağımıza geçelim. Yatakta daha rahat oluyor bana çünkü yatak çok güzel. Aralarda abimle birlikte videomuzu görmüşsünüzdür herhalde. Çırt. Bir şey bulalım ya. Bir şeyler yapalım. Mecbur hile yapmalıyım. Çünkü ben Minecraft'ta çok kötü oynuyorum. Aa. Bakın direkt buldum uçarak. Gördünüz mü arkadaşlar? Evet. Şunu şuraya koy. Hayır, hayır. Ya. Nasıl yapabilirim böyle bir şey? Evet. Oyuna devam edelim. Mecbur bir tane daha bulmalıyız. Bak bak baba çeki. Araştıralım. Köy. Köy var.
Ben de geleceğim. Namaz kılacağız odada. Tamam.
Evet. Şu anda gidiyoruz. Mümkünüm ki çok iyi yani. Ama Minecraft hatası. Eminim ki bu Minecraft hatası. Böyle bir şey gerçekleşemez. Kumların düşmesi lazım. Allah! Ne yaptım ben?
Evet. Burayı kapatmalıyım. Allah. Sıkıştım. Çıkalım. Gidiyoruz. Arkadaşlar, Minecraft kanalını hiç seviyor musunuz? Ben mesela çok seviyorum. Alperen, Alperen, Yosuncuk. Hele Yosuncuk var ya. Yosuncuk çok güzel. Şu anda öyle gitmeliyim. Çölden çıktım. Nereye gidiyorum? Kardeş buraları ben hiç sevmiyorum. Bak. Böyle yerleri ben yüzde sıfır seviyorum. Allah çarpma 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 çarpma. Uy, ne biçim geçtiğimi gördünüz mü arkadaşlar? Efsaneli bir şekilde geçtiğim. Gidiyorum. Oh my god, hop hop hop. Oh my god, oh my god. Ha bak, bu köyleri seviyorum ben. Bu köyde yaşayacağım. <gasps> Ama bu köy çok kötü olmuş, berbat olmuş. Aga yapma ya. Çok yazık aga. Durun hemen yüklensin şu. Oğlana kadar ben yatağı şöyle yapayım. Aga ya yazık yazık. Saldırı altına girmiş bu köy. Daha önce gelseydim keşke kurtarsaydım bu köyü. Bu köylüleri mecbur öldüreceğim. Ok. Mecbur öldürmeliyim sizi. Git. Git buradan. Nereden geliyor o ses? Yavru kedicik. <coughs> Kafasında.
Bu köy çok saldırı altına girmiş. Burası çok zor temizlenir. Gereksiz. Videomuzun ve sonuna gelmek üzereyiz. Birazdan geleceğiz. Hmm. Hmm, ne videosu çekelim? Biraz da şunu ya da yok ya. Bu olmaz. Gidelim. Sizler için ne bu oyunu oynayalım. Hadi. Bu arada yüzümü zaten biliyorsunuz. Benim arkadaşlarımla videolarım var. Onları da izleyin ne olur Allah aşkına. Yani benim like sayılarımı söylersen siz dalga geçersiniz. Ve belki de hiç like atmazsınız. O yüzden söylemeyeceğim. Bakın bu oyunu daha önceden oynadım ben. Evet. Yapalım şunu. Evet. Arttı. O zaman bunu çıkar. Oo. on bir oldu. Şimdi bunu eklersek on dört. Bunu eklersek. Uy. Bunu buraya mecbur böyle. Böylesi daha iyi. Başla. Ya reklamlardan siz de hiç sevmiyorsunuz değil mi reklamları? Reklamlar çok kötü. Bak aklım karıştı. Aklım karışmamalı, karışmamalı. Hangisindeydim? Eh bu. Oyun yüklemeymiş. Skip at. Şunu alalım dört tane. Oo iki katı. Kes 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 kes. bir lira bir lira alırız. Evet dizinin sıraya. Aga çok az kalmıştı ama.
Ya hep yanlışına giriyorum. Farkında mısın? Videomuzun sonuna ve gelmek üzere. Videomuzun sonuna geleceğiz birazdan. Evet. Şu anda like atıp abone olmayı unutmayın. Bu çok önemli bir destek ve desteğinizi verdiyseniz videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz ve